Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Ben oyun avcılarından Metin. Bu videomuzda nasıl domuz sürülür onu göstereceğim. İlk baş arkadaşlar bir tane olta yapmamız gerekiyor. Oltayı hemen yapalım. Oltayı yaptık ve arkadaşlar oltayı yaptıktan sonra e, crafting table'a koyup çaprazına da havuç koyduğumu havuç oltası olur arkadaşlar. Bir tane domuza eğer lazım bunu sürebilmemiz için. Eğeri takıyoruz ve biniyoruz. Tabi bir saniye, ilk baş biraz şunu da oynatmamız lazım. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar gidecektir. Bir kere tıkladınız mı daha da hızlı gider ama havucun arkadaşlar tabi canı vardır. Bu arada hiç hareket ettirmenize gerek yok. O kendi zaten dümdüz gider. Siz sadece sağ sol yapacaksınız ve kendi de zıplar demiştir. Tabi iki katları zıplayamaz. Biraz göstereyim. Yüksek yerden düştüm mü tabii ki de canı gider. Biraz takılıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle ee, havucun süresi bitene kadar ilerleyecektir bu. Havucun süresi bittiğinde kendi kafasına göre hareket etmeye başlayacaktır ve yeniden havuçlu olta yaparak yeniden yönetmeye başlayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. İyi günler.